Sevgili dostlar, gençlik. Gençlik devletler için de büyük bir nimet, kişinin kendisi için de büyük bir nimet. Onun için gençlikte yapılan faaliyetler belli yaştan sonra ortaya konamaz. Gençliğin kıymetini bilmek lazım. Allah gani gani rahmet eylesin. Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın gençlikle alakalı bir yazısı var. Gençlik büyük bir nimet. İyi bilin ki genç kalmak ancak ölümsüz bir inanca sahip olmak, mutlak hakikate teslim olmak ve hizmet etmekle mümkündür. Ölümsüz bir inanç. Biz neye inanıyoruz? Evet, biz dünyada geçiciyiz. Belli bir ömrümüz var. Yani diyebiliriz ki biz dünyada bekçiyiz. Belli bir müddet bekçilikten sonra öteki dünyaya geçeceğiz. Ama bitti mi? Hayat bu kadar mı? Yani 50-60 yıl ne yaptıysak yanımıza kar mı kaldı? Öyle değil. Asıl ebedi hayat başlıyor. İşte ona inanırsanız bir değeri var. Yoksa 30 yıl, 40 yıl yaşamışsınız. Dünyada işte zevk-ü sefa sürmüşsünüz ya da problemler yaşamışsınız. Önemli değil. Asıl olan ondan sonraki hayata da inanıyorsanız, ebedi olmaya inanıyorsanız, ondan sonra başlayacak olan hayatın ölümsüz olduğuna inanıyorsanız asıl inanmak budur. Demek ki ebedi bir inanca sahip olmaktır asıl olan. Bir de mutlak hakikate teslim olmak. Sevgili dostlar, mutlak hakikat Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. Cenab-ı Hakk'ın ortaya koyduğu hak ve hakikatlardır. O hakkın ortaya çıkması için, batılın yok olması için elimizden gelen bütün gayreti göstermemiz lazım. Çalışmadan, didinmeden, gayret etmeden olmaz. Maalesef memleketimizde en büyük problem gençler nasıl çalışacağını, nasıl kazanacağını, nasıl bir hayat sürmesi gerektiğini, nasıl öğrenmesi gerektiğini bilmiyor. Evet, artık gerek YouTube kanallarında, gerek Instagram kanallarında, gerek internet ortamında birçok şey öğrenilebilir. Ama istediği kadar öğrenilsin. Öğrendiğiniz şeyi siz tatbik alanına koymazsanız bunu öğrenmiş sayılmazsınız. Onun için gençlerin en büyük sıkıntısı bir şey tatbik edilerek öğretilmezse, mesela bir genç nasıl bir iş yapması lazım? Yani nasıl para kazanması lazım? Hayatını nasıl devam ettirmesi lazım? Bununla ilgili ona örnek olunması lazım. Ona rehberlik yapılması lazım ki o yürümeye başlasın. Aksi takdirde yürüyemez. Hayatı algılayamaz. Algılayamadığı için de her şey çok zor gelir. PTT'ye gidip Bir mektup göndermek ya da bir kitap göndermek ya da herhangi bir şeyi kargolamak, şayet yapmadıysanız sizin için problemdir. Bir resmi iş yerine gidip bir probleminizi çözmediyseniz sizin için problemdir. Hele günümüzde resmi işlerde iş yaptırmak mümkün değil gibi. İşi bilmeyenler işin başına geçince hep problem üretir. İşte günümüzde şu anda maalesef durum bu. Bir de hizmet etmek. Ölümsüz bir inanca sahip olmak, mutlak hakikate teslim olmak ve hizmet etmek. Elbette ki ilk önce kendine hizmet edecek. Kendisi için bazı fedakarlıklar yapacak. Eğer sağlık problemi varsa o sağlık problemlerini giderecek. Önce kendisine saygılı olacak. Annesine babasına, ona hizmet edecek. Ona saygı gösterecek. Ona iltifat edecek. Onu arayıp hal hatır soracak. Annesine babasına. Onun devamında da yakınlarına, akrabalarına, komşularına her türlü hizmeti yapacak. Bir de ebedi olarak kendisini ebedi bir hayata sevk edecek olan dine de hizmet edecek. Kendisine saygı gösterirse, etrafındaki insanlara saygı gösterirse, komşularına saygı gösterirse, onun yaşadığı o hal aynı zamanda bir tebliğdir, bir nasihattır, bir örnek olmadır. Buna da dikkat edecek. İman ibadetle ispatlanır. Müminim diyorsanız, ben inanıyorum diyorsanız bunun ispatı gerekir. Ben Müslümanım, tamam. Müminim, tamam. Gerçekten mi? Gerçekten Müslüman mısın? Gerçekten mümin misin? Gerçekten inanıyor musun? İnanıyorsan, Müslümansan o zaman sorumlulukların var. Yapman gereken şeyler var. İlk yapman gereken şey, neye inanıyorsun? Allah'a. Başka? Resulüne. Yani iman esaslarına inanıyorsun. Peki bunların Cenab-ı Hakk'ın peygamberi aracılığıyla göndermiş olduğu emir ve yasaklar nelerdir? Nerede bunlar? Kur'an-ı Kerim'de. Allah'a inanıyorum demek, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerrin yaratıcısının Cenab-ı Hak olduğuna, öldükten sonra dirilmeye iman etmek. Kitaplarına iman etmek. Yani biz hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderilen o Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz, hem de geçmişte diğer peygamberlere gönderilen kitaplara da inanıyoruz, sahifelere de inanıyoruz ama asıllarına, bozulmuşlarına değil. Müslümanım diyorsak, müminiz diyorsak o zaman inanmamız gereken değerlere de inanacağız. Yapmamız gereken şeyleri de yapacağız. İşte Kur'an-ı Kerim bunların en başında gelendir.